Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam size o kadar güzel bir model uyguladım ki bu çok eskilerden bir model arkadaşlar. Yan çiçek modeli. Şöyle baktığınız zaman çok hoş duruyor. Rüzgar eğmiş gibi bir görüntüsü var. Mükemmel görünüyor. İki renkli çiçekli yazmalarda çok hoş oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Alt zeminini siyahla kıvırdım. bir, iki, üç, dört, beşinci zürafada geri döndüm. Bir tane kirpik bıraktım oraya. Şimdi bir tane daha koyacağım. Şimdi yaprağını gösteriyorum arkadaşlar size. Bu yarım hali, bütününü de göstereceğim. Şimdi geriye dönüyorum. Görüyorsunuz yaptığımı. Havadan döndüm, onu da ipi havada kalacak. Şuraya küçük bir kirpikcik gördünüz. İkinci kirpiğe atladım. Boşluk bıraktım. Sonra buraya iki tane normal boyda bir kirpik koyuyorum. İkisi de aynı boyda olacak. Çiçeğin yaprakları. Şu şekil. Şimdi bir tane aşağıdan hiç atlamadan devamlı gidiyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi beş tane düz zürafa. Sonrasında yaprak olacak. Mükemmel bir model arkadaşlar. dört tane yaptım. Şimdi beşinci. Ve geriye geliyorum. Buraya küçük bir kirpik ve bir tane daha. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, öneride bulunabilirsiniz. Çok memnun olurum. Ve geriye döndüm. Aynı şeyleri habire tekrarlamaktan sıkıldım doğrusu. Küçük bir kirpik. Sonra ikinci kirpiğe atladım ve buraya iki tane küçük kirpik koyuyorum. Bu iki kirpik çiçeğin yaprakları. Şu şekilde.
Ve aşağıya iniyorum arkadaşlar. Bu yaprak meselesi bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi çok kolay ve basit. Şimdi gelelim çiçeğine. Yeşil ve beyaz olarak örneği tasarladım ve çok güzel görünüyor. Mükemmel görünüyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi küçük koyduğum kirpiğe ipimi bağlıyorum. Arkada küçük olan kirpik olacak. Şimdi oraya bir tane küçük kirpik, hep kirpik kirpik yani. Anlıyorsunuz benim dediğimi. Şimdi bir tane daha koyacağım. Boyutları aynı olması için tutuyorum, öyle sıktırıyorum arkadaşlar. Boyutu aynı olmadan sıktırırsanız biri küçük biri büyük olur ve güzel bir görüntü olmaz. Hoş olmaz, şirin olmaz. Daha nasıl söyleyeyim? Bir tane daha koyacağım. Buraya doldurduğum çiçek yedi tane oluyor. Kirpiği yedi tanesi ideal. Yeterli bence. Tabi siz bilirsiniz. Siz isterseniz daha az, daha fazla da koyabilirsiniz. Kişinin tamamen kendi zevki. Aynı noktaya yedi tane koyuyorum. Geldim böyle. altı oldu. Şimdi yedideyim arkadaşlar. Dediğim gibi yatık çiçek. Artık isim bulamadım buna. Devrilmiş mi diyeyim, eğilmiş mi diyeyim, yatmış mı diyeyim bilemedim. Geriye doğru yıkılmış görünüyor arkadaşlar çiçekler. Şöyle modeli arkadan göstereyim. Arka görüntüsü şu şekilde. Önden modelin görüntüsü bu şekilde. Buradan yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.